Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, Samsun Bafra'dan herkese selamlar. yirmi bir sıfır iki iki bin yirmi bir bir pazar sabahındayız. Şimdi e, mensubat bahsindeyiz. Mensubatta mef'ulün bihteyiz. Mef'ulün bihin amilinin kıyasen ve vücuben hasfolunduğu dört mevziyi öğreniyoruz. Birincisi semaidir dedik, ikincisi münadadır dedik, üçüncüsü iştigaldir dedik. Çok şükür iştigali bitirdik. Ee, daha sonra şimdi dördüncüsündeyiz. Hemen dördüncü konuma bakalım. Errabi'u dördüncüsü, yani mef'ulü bihin fiilinin kıyasen ve vücuben hasbedildiği dördüncü konum nedir? Et-tahziru tahzirdir. Evet, dördüncü mevzi nedir? Tahzirdir. Ve huve bu tahzir nedir? Tahzirin tan tanımı geliyor. Nedir? Mamulün mamul olandır, mef'ul olandır. Ne ile mamul olandır? Bir takdiri ittagi, ittagi fiilinin takdiri ile, varsayılması ile, gizlenmesiyle. İttagi e, sen sakın anlamında, kendini koru. Evet, tahz, niçin e, mamul olandır? Tahziran, sakındırmak için. Neden sakındırmak için? Mimma o şeyden ki badehu o mamulden sonra olan. Yani kendisinden sonra olan şeyden sakındırmak için ittaki fiilinin takdiriyle mamul olandır. Veya ittaki fiilinin takdiriyle kendisinden sonra gelenden sakındırmak maksadıyla mamul yani mef'ul yapılmasıdır. Mamul olandır, mamul yapılandır da diyebiliriz. Ev zükira. Evet, ev atıf zükira matuf tahsiranın başındaki mahsuf fiil matufun aleyh oluyor. Yani tahsiran ya mahsuf huzziraya, yani huzziranın mef'ulüdür. Mef'ulü mutlağıdır arkadaşlar. Yani bunu parantez içinde söylemiş olalım. Bu ne demektir? E, huzzira zalikel mamulu tahziran demektir. Yani bu mamul e, sakındırmak için e, söylenmiş e, veya ev zükiral muhazzirumin veya muhazzirumin e, zikredilerek e, e, zikredilmesi suretiyle mamul olandır. Yani ev atıf zükire matuf e, tahziranın fiili olan huzzira matufun aleyhtir. Ya da tahziran e, mahsuf zükira fiilinin mef'ulün lehidir. Bu ne demektir o zaman? E, kelamın takdiri nedir? Zükira zalikel mamulu tahziran demektir. Yani zükira zalikel mamul, bu mamul e, zikredildiği için tahziran sakındırmak için diye mahsuf zükira fiilinin e, mef'ulün lehidir. O zaman da zükira e, bu tahziranın fiili olan zükira üzerine e, atfedilmiş olur. Evet, yani velhasıl e, bu zükira e, tahziranın fiili olan, mahsuf fiili olan zükira ya da huzzira, huzzira ya da zükira üzerine atfedilmiştir.
Yani bu mef'ulün bih ya kendisinden sakındırmak için zikredilmiştir ya da muhazzeru min e, mükerrer olarak tekrarlanarak zikredilmiştir demiş oluyoruz. Devam edelim. Ev zükire veya zikredilmiştir. Ne? El muhazzeru min. Kendisinden sakındırılan. El muhazzeru sakındırılan. Neden? Minhü kendisinden. Yani nasıl zikredilmiştir? Mükerreren, mükerrer olarak tekrar edilerek. Evet veya muhazzerun min mükerrer olarak e, zikredilen mamuldür diyebiliriz. Yani kendisinden sakındırılanın e, tekrarlanarak söylenmesi ile e, yapılan mamuldür. Evet. Tahzir neymiş o zaman? Tahzir e, kendisinden sonra olan şeyden sakındırmak için veya muhazzerumin mükerrer olarak tekrarlanarak zikredilen ve ittagi fiilinin takdiri ile varsayılması ile mamul olandır, mef'ul olandır. Mislü iyyâke vel esede, iyyâke vel esede gibi ve iyyâke ve en tahzife, iyyâke ve en tahzife gibi ve ettariga, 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 ettariga gibi. Evet. Tahzir ne demek arkadaşlar? Ee, uyarı. Uyarı. Neden uyarıyor? Muhatabı hoş olmayan veya tehlikeli bir işten uzaklaştırmak için yapılan uyarıdır. Ne diyorsun? El cidara, el cidara. Duvardan, duvardan sakın. Duvar yıkılmak üzere sen ne diyorsun? El cidar, el cidar. Duvardan sakın. Ee, uzaklaş oradan diyorsun. Bir uyarıda bulunuyorsun. bulunuyorsun. Bu nedir? Tahzirdir. Ee, bu e, yani soyut anlamda da olabilir. İyyâke vel hasede veya iyyâküm vel hasede. Hasetten sakının veya iyyâke vel riya. Riyadan sakının. Riyadan sakın, riyadan uzaklaş diye bu nedir? Bir uyarıdır. Evet, hoş olmayan bu işten e, nedir? Bir e, uzaklaştırma için yapılan uyarıdır. İyyâke vel vişayete. Laf taşıyıcılıktan sakın. İyyâke en tef'ale şerra. Kötülük yapmaktan sakın. Nefseke el hayye. Kendini yılandan koru gibi böyle e, tehlike anında veya hoş olmayan bir şeyden, bir işten uzaklaştırmak için yapılan uyarıya tahzir diyoruz arkadaşlar. Bu tahzir nasıl yapılıyor bakalım. Önce örneklerimizden anlatalım. Yine en son toparlayacağız. İyyâke kendini koru. Vel esede aslandan. Sen kendini aslandan koru. Evet, İyyâke nedir? Ee, muhatabı aslandan sakındırmak için e, söylenilen bir lafızdır. Mef'ulün bihtir. Fiili olan ittagi e, veya be'it de diyebiliriz. E, nedir? Mahzüftür. Yani bu ne demektir?
Be'it, B, ayın ve dal ile be'it nefseke minel esedi demektir. Be'it sen uzaklaştır, nefseke kendini, minel esedi aslandan demektir. Yani iyyake vel esedinin açılımı nedir? Be'it nefseke minel esedidir. Fiil olan be'it e, kıyasen ve vücuben mahzüftür. Peki niye hasfedilir fiil? Çünkü bir e, tehlike durumu söz konusudur ve fiili söylemekle e, vakit kaybetmemek için e, ne olur? Fiil hasfedilir arkadaşlar. Yani bir an önce muhatabı uyarmak için e, biz bunu Türkçe'de de kullanırız. Fiili söylemeden direkt nesneyi söyleriz mesela. Ne deriz? Çocuk düşecek mesela ne deriz? Çocuk çocuk deriz. Hani çocuğa bak, çocuğu koru. Çocuğa dikkat et. Yani çocuğu tut demeyiz de mesela ne deriz? Veya çocuğu koru demeyiz de e, çocuğu, çocuk çocuk deriz. Orada fiil nedir? Mahzüftür mesela. İşte bir şey dökülecek hemen işte çay çay deriz mesela. Hani çaya bak, çayı, çaya dikkat et anlamında e, fiili hasfederiz. Bunu bu şekilde düşüne, düşünebiliriz. Yani orada e, vakit dar olduğu için e, ne yaparız? O fiili söylemekle vakit kaybetmemek için, muhatabı bir an önce uyarmak için e, ne deriz? E, bu şekilde fiili söylemeyiz. Sadece nesneyi yani mef'ulü söyleriz. İşte bu mef'ulü bihin fiili bu şekilde hasfolunmuştur diyoruz. Burada nahiv ilminde de bunu bu şekilde ifade ediyoruz. Şimdi İyyâke vel esediye bakacak olursak aslan geliyor. E, muhat mütekellim ne yapıyor? Muhatabı uyarıyor. Aslandan kendini koru. Aslan geliyor kaç diyor. Bu şekilde bir uyarı yapıyor. Tahzir yapıyor. İyyâke vel esede aslında be'it nefseke minel esediydi. Fiil olan be'it kıyasen ve vücuben hasfedildi. Nefis kelimesi de semaan hasfedildi. Yani Araplar bunu bu şekilde kullanmışlar. Yani nefseke minel esedi dememişler. Ee, nefis kelimesi hasfedilmiş. Yerine iyya e, zamiri gelmiş. İyyâke diye. İyyâke nefseke ne olmuş? İyyâke olmuş. E, minel esedi'deki min de vava çevrilmiş. Yani buradaki e, vav min anlamındadır arkadaşlar. Vav nedir? Min anlamındadır. E, min vava çevrilmiştir. İyyâke vel esede olmuştur. Burası bu şekilde. E, şimdi tanıma göre anlatacak olursak İyyâke ittagı fiilinin takdiri ile kendisinden sonra olan şeyden kaçındırmak için. İyyâke'den sonra olan şey ne? Esed. Yani aslan. Aslandan kaçındırmak için, kendisinden sonra olan şeyden yani esetten, aslandan kaçındırmak için, sakındırmak için ittagı fiilinin takdiri ile olan bir mef'uldür. Fiili nedir? Mahzüftür. Be'it e nedir? E, kıyasen ve vücuben mahzüftür. Veya iyyâke en ve en tahzife. İyyâke sen kendini koru. Sakın. Sakındır. Neden? E, ve en tahzife. Tavşana sopa ile vurmaktan kendini sakındır.
Şimdi e, fiilimiz demek ki bu anlama geliyor arkadaşlar. Evet, şimdi e, burada da yine iyyake e, nedir? Kendisinden sonra olan şeyden, yani hayvana e, sopa ile vurmaktan sakındırmak için ittagi fiilinin takdiri ile olan bir mamuldür. Yani bu ittagi e, nefseke veya be'it nefseke ve en tahzife demektir. E, yani ittagi demiş ama arkadaşlar, yani buradaki mahzuf fiilimiz değişebilir. E, ne olabilir? İhzer olabilir, uhazziru olabilir, e, canib olabilir, cin, e, cim, nun ve b ile e, ittagi olabilir veya be'it veya ba'it olabilir. Yani bunlardan birisi olabilir. Yani sakındırma anlamı ifade eden fiiller diyebiliriz. Dolayısıyla e, burada da fiilimiz olan be'it nedir? Kıyasen ve vücuben mahzuftur. Be'it iyyake e, min en tahsife demektir. Min yine vava dönüşmüş burada. Yine nefis kelimesi hasfedilmiş. Evet, be'it nefsekeyken ne olmuş? İyyake. Be'it kıyasen vücuben hasfedildi. Nefis de semaan hasfedildi. Yani Araplar bu şekilde kullanmış. Araplardan bu şekilde işitmişiz. Ee, ve munfasıl zamiri getirildi. İyyake diye. Yani nefis yerine zamir getirildi. İyyake. Nefseke yerine iyyake dedik. Ee, mini de vava çevirdik ve en tahsife oldu. Evet. Bu şekilde e, birinci kısmı. Yine tahzire baktığımız zaman tanımına iki kısım var aslında, değil mi? İkiye ayrılıyor, e, ayrılıyor bu tahzir konusu. Ne yapıyor? Ya kendisinden sonra olan şeyden sakındırmak için ya da muhazzerumin tekrarlanarak, kendisinden sakındırılan o tehlike ile olan durum tekrarlanarak e, bir uyarı durumu söz konusu. Bakalım et-tariga et-tariga, yoldan yoldan, yoldan çekil, yoldan kendini koru. E, araba geliyor, yoldan e, sakın, uzaklaş. Evet, kendini koru, yoldan kendini koru, sakındır, uzaklaş. E, İttagi, et-tariga, et-tariga takdirinde. Et-tariga nedir? Muhazzeru mihdir. Yani kendisinden sakındırılandır. E, fiili olan e, ittagi nedir? Mahzüftür. İkinci et-tariga, birinci et-tariga'nın tekidi lafzisidir. Yani onu pekiştirmek için gelmiştir. Yani burada mef'ulün bih olan aslında nedir arkadaşlar? Birinci et-tarikadır. Evet, muhazzeru mih bu şekilde tekrarlanarak e, ifade edilmiş. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar tahzirde bir sakındırılan kişi var. Bir de kendisinden sakındırılan tehlikeli durum var. E, ne diyoruz? İyyâke vel esede. Kendini aslandan koru e, demek. Yani sen kendini koru. İyyâke nedir? Muhazzerdir. Yani sakındırılandır. Sakındırılan kişidir. Esed nedir? Muhazzeru mihdir. Yani kendisinden sakındırılandır.
Evet. Dolayısıyla e, bu birinci nev'ide muhazzeri söylüyoruz. Muhazzer, kendisinden sakındırılanı söylüyoruz. Daha sonra muhazzeru minhü söylüyoruz. Sen kendini aslandan koru. E, ikinci nev'ide ise, yani birinci nev'isine tahziren mimma ba'dehu, ikinci nev'isi el muhazzeru minhü mükerreran. İkinci nev'ide ise et tarika tarikada ise muhazzeru minhi, yani kendisinden sakındırılan şeyi iki defa söylüyoruz. Et tarika et tarika diye. Yani ikisinin arasındaki fark da bu. Evet, ya muhazzeri yani muhazzer mef'ulün bih oluyor ya da muhazzeru min mef'ulün bih oluyor. Evet, bu ayrımı da bu şekilde görmüş olalım. Evet, ve tegulü sen dersin. Ne dersin? İyyâke minel esedi, iyyâke minel esedi ve min en tahzife, iyyâke min en tahzife ve iyyâke en tahzife, iyyâke en tahzife dersin. Ne ile iyyâke en tahzife? Bir takdiri min. Mini gizleyerek. Evet, sen mini gizleyerek iyyâke en tahzife dersin. Yani ne demek istiyor? Şimdi iyyâke vel esede yerine vav'ı mine çevirirsin. Vav'ı min yaparsın. İyyâke minel esedi dersin. Evet, yani vav'la da söyleyebilirsin, minle de söyleyebilirsin. Muhazzeru minhin başına vav da getirebilirsin, min de getirebilirsin diyor, demek istiyor. Veya iyyâke ve en tahsifede ne dedin? Vav ve en ile. Enli fiili muzari ile söyledin. Muhazzeru minhi, kendisinden kaçındırılan, sakındırılan o tehlikeyi vav ve enli fiili muzari ile söyledin. E, ya da vavsız da söyleyebilirsin. E, min en tahzife diye. Vav'ı atabilirsin. Min anlamına gelen vav'ı atarsın. E, mini getirirsin. Yani vav'ın yerine mini getirirsin. İyyâke min en tahzife dersin. Veya vav'ı da söylemezsin, mini de söylemezsin. İyyâke en tahzife dersin. Yani iyyâke, e, yani muhazziru min enli fiili muzari olduğu zaman iyyâke ve en diye vav ile beraber en ya da iyyâke min en diye e, min ile beraber en ya da iyyâke en diye tek başına eni söyleyebilirsin. Devam ediyoruz. Ve la tegulu sen söylemezsin. İyyâkel esede, iyyâkel esede de diyemezsin. Niçin? E şimdi şunu burada söyleyelim. Niye buradan e, mini hasfedebiliyoruz? Çünkü biliyoruz ki biz İzhar'da öğrenmiştik bunu. En ve enneden e, harf-i cerin hasfi semaidir. Yani enden önce ve enneden önce fiil muzari'yi nasbeden en ve ismin nasb haberini raf eden enneden önce harf-i cer gelirse min en veya min enne diye bu harf-i cer hasfedilebiliyor idi. Bu semai idi. Böyle bir Araplar bu şekilde bir kullanım yapmışlar idi. Dolayısıyla harf-i ceri hasfederek en tahsife diye söylersin. Ama vela tegulu sen diyemezsin. İyyâkel esede diyemezsin. Niçin? Limtinai takdirimin. Minin takdiri, minin gizlenmesi mümkün olmadığı için.
Evet, minin takdiri e, gizlenmesi caiz olmadığı için, mümkün olmadığı için, mümteni' olduğu için İyyâkel esede diyemezsin. Şimdi sen İyyâke en tahsifede mini hasfederek İyyâke en tahsife dedin. İyyâke min en diyeceğin yerde en tahsife dedin. Ama bunu İyyâke minel esedi de yapamazsın. İyyâke den ben mini hasfedim, en tahsifede hasfettim, min, e, minel esedi de de hasfedeyim diyemezsin. E, çünkü burada minin gizlenmesi mümkün değildir, mümtenidir, caiz değildir. Yani enden evet mini hasfedebiliriz ama elif lamlı bir kelimenin başında min geldiği zaman hasfedileceğine dair bir kural, bir kaide yoktur, caiz değildir. Dolayısıyla İyyâke minel esedi dersin ama İyyâkel esede diyemezsin. Burada bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Ama mesela Çörtü Hoca'nın nahiv kitabında bu söylenilebilir diye geçiyor. Ama genelde kullanılmadığı içindir sanırım. Yani İyyâkel esede diye hem yani minsiz bir şekilde genelde kullanılmadığı için Musannif Hazretleri bu şekilde velâ tegulu yani bu şekilde söyleyemezsin demiştir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar tahziri şöyle bir kısaca tekrar toparlamak istiyorum. Not alabilirsiniz bunu. Tahzir nedir? Yani bu ibareyi anladık biz. İbareyi tekrar söylemeyeceğim. E, tahzir nedir? E, muhatabı hoş olmayan veya tehlikeli bir işten uzaklaştırmak için yapılan uyarıdır. Tehlikeli bir durumda veya hoş olmayan bir şeyden, haset gibi, riya gibi dedik, e, uzaklaştırmak için yapılan uyarıdır. Ve tahzir iki şekilde yapılır. İki şekilde yapılır. Bir, tanımımıza göre de aynı e, uslup üzere gideceğiz. E, birincisi nedir? Mensup munfasıl muhatap zamiri. Yani iyyâke, iyyâküma, iyyâküm, iyyâke, iyyâküma, iyyâkünne den sonra e, sakındırılacak şey, o tehlikeli şey e, getirilir. Tabii ki mensup olarak getirilir çünkü mef'ulün bihtir. Sakındırılacak olan şey yani muhazzirun min mensup olarak getirilir ve başına da ya vav, iyyâke vel esede de olduğu gibi, ya min ile beraber enli fiili muzari, İyyâke min en tahzifede olduğu gibi, ya da sadece enli fiili muzari yani iyyâke en tahzifede olduğu gibi e, fiil muzari getirilir. Yani o kendisinden sakındırılacak olan şeyin e, şeyin başına ya vav ya min en ya da sadece en getirilir. Enli fiil muzari getirilir diyebiliriz. E, bakın mesela iyyâke vel asede ne yaptık? Zamiri getirdik. Sonra, sonradan muhazzeru minhi getirdik. Başına vav getirdik. E, ya vav getirilir ya e, Min enli fiili muzari, min en, iyyake min en tahsife ya da e, sadece enli fiili muzari, iyyake en tahsife. E, tabi burada Musannif Hazretleri vav'ı da zikretmiş. Vav'la beraber enli fiili muzari'de, muzari'de söylemiş. İyyake ve en tahsife diye. E, vav'ın kullanımı, yani hem vav'ın hem enin kullanımı arkadaşlar çok değil sanırım. E, çünkü mesela izharda bu e, bu şekilde yazmıyor. Mesela iyyake en tahsife olarak geçiyor. Evet. Ya da arkadaşlar şimdi tahzir iki kısımdır. Mensup, munfasıl, muhatap sigası e, zamirinden sonra e, muhazzerun min, yani kendisinden sakındırılacak şey mensup olarak başında ya vav ile ya min en e, artı fiil muzari ile ya da e, sadece enli fiil muzari ile söylenilir dedik. Örneklerini verdik. İkincisi de sakındırılacak şeyin e, mensup olarak tekrar edilmesiyle. Et tariga et tariga, el cidara el cidara, el kelbe el kelbe, köpek köpek köpekten kendini koru diye böyle e, sakındırılacak şeyin e, mensup, yani tekrarı iledir ki bu da tabii ki mensup olur. Yani mef'ulü bih olduğu için mensup olur. Yani mensup olarak tekrarı iledir. Sakındırılacak şeyin isminin mensup olarak tekrar edilmesi iledir. Evet, yine arkadaşlar not olarak inşallah dinlediniz. Çünkü bunların hepsi, yani her kelimesi diyebilirim, dersin anlaşılması için gerekli olan ifadeler. Yani süzme bilgi bunlar arkadaşlar. O yüzden çok çok önemli ve güzel bilgiler olduğunu düşünüyorum. Yani hiç fazlalık diyebileceğimiz bir kelime yok diyebilirim yani derste. Hepsi lazım. Hepsi gerekli nokta atışı bilgiler. O yüzden inşallah faydalı da oluyordur diyelim. Şimdi dersimiz bu şekilde bitti. Yani bunu biz bu şekilde anladık tahziri. Ama tahzirde mesela İyyâke vel Esed'inin irabı nedir? Bununla alakalı Çörtü Hoca'nın ben irab, yani tahzirin irabı ile alakalı olan kısmını kısaca isteyenler için okumak istiyorum. Yani burayı anladıysanız dersi anladınız. Fakat parantez içinde ek bir bilgi olarak ben söylemek istiyorum. Şimdi İyyâke vel kizbe. Sen kendini yalandan koru. Yalandan kaçın. Dikkat et. Yalandan uzak dur. İyyâke nedir? Zamirun munfasilun fi mahalli nasb mef'ulun bih li fiilin mahsufin takdiruhu uhazziru. Evet, uhazziru iyyâke demektir. Sen, ben seni sakındırıyorum. Bundan uzak dur. Vel kizbe vav harfu atfin mebniyun alel feth. Vav atıf harfidir. Fethe üzere mebnidir. El kizbe mef'ulun bih li fiilin ahara. El kizbe de başka bir fiilin mef'ulü bihidir. Mahsufin mahsuf bir fiilin mef'ulü bihidir. Takdiri ihzer veya caniptir. Yani ihzer el kizbe veya canip uzak tut, el kiz, uzak dur el kizbe yalandan demektir. Dolayısıyla iyyâke vel kizbenin açılımı nedir? Yuhazziruke ve ihzer el kizbedir.
Veya iyyake miner riyai. İyyake nedir? Zamirun munfasilun fi mahalli nasbin mef'ulun bih li fiilin mahsufin takdiruhu uhazziru. İyyake mahsuf uhazziru fiilinin mef'ulun bihidir. Mahallen mensuptur. Miner riyai el carru el mecruru vel mecruru müteallikani bi fiilin ihzer el mahzuf. Miner riya da mahzuf ihzer fiilinin e, mef'ulüdür. Ona mütealliktır diyor. Yedeke ve nara. Yedeke elini ama e, burada zikrül cüz iradetül küldür. Yani el zikredilmiş ama kişinin e, kendisi murat edilmiştir. Yani yedeke ve nara, sen kendini ateşten koru, cehennem ateşinden koru, dikkat et. E, işte günah işleme anlamında anlayabiliriz. Yedeke veya gerçek anlamıyla da anlayabiliriz arkadaşlar, değil mi? Yani ateş var, ateşe dikkat et, elini koru diye bu anlamda da anlayabiliriz sanırım. Evet, yedeke nedir? Mensubun ale tahzir. Tahzir olmakla mensuptur. Ey yani mef'ulün bih li fiilin mahzufin. Mahzuf fiilin mef'ulü bihidir. Takdiruhu takdiri nedir? Ba'id yedekedir. Yani elini uzak tut. Ee, evet. Vel kafu zamirun muttasilun muzafun ileyh mebniyun alel fethi fi mahalli cer. Yedekedeki kefte mahallen mecrurdur. Muzafun ileyh olmakla. Vennara nedir? Vav harfu atfin mebniyun alel feth. E, fetha üzere mebni atıf harfidir. Ennara mef'ulun bih li fiilin mahzufin. Ennara da mahzuf bir fiilin mef'ulü bihidir. Takdiruhu ihzerdir. Yani ihzer ennara demektir. Dolayısıyla ve cümletü ihzer, ihzer cümlesi yani ihzer ennara cümlesi matufetun ala cümleti ba'it. Ba'it yedeke cümlesi üzerine matuftur. Evet, burası da arkadaşlar ilginç. Yani sadece ennar yedeke üzerine atfedilmemiş. İhzer ennara ba'it yedeke üzerine atfedilmiş cümle olarak. Bunu buradan söylemek istedim. Evet, ilgililer için söylemiş olalım. Evet, tahzir bu şekilde sakındırma, bir uyarı ifadesi ve vakit dar olduğu için ne yapılıyor? Hemen hızlıca söylemek adına fiili zikredilmiyor. Dilerseniz, yani dakikamız da çok geçiyor ama almak isteyenler için, yani dediğim gibi ders bitti, dileyen kapatabilir ama buradan notumu yine söylemek istiyorum ben. Yani not almak isteyenler için veya bunu bu dersi anlatacaksanız öğrencileriniz için faydalı olacaktır. Mef'ulün bihin amilinin vücuben hasfolunduğu mevzilerden dördüncüsü tahzirdir. Bu da iki kısım üzerinedir. Bir, muhazzer olan mef'ulün bihtir. Muhazzer, kendisi yani sakındırılan, yani iyyâke vel esediden bahsediyor.
Muhazzer olan mef'ulün bihtir ki, e, yani burada muhazzer kelimesi anahtar, kilit cümle, e, lafız, yani anahtar lafız muhazzer. Mabadinde harfi atıfa veya lafzen veya takdiren olduğu halde bir e, mini carra ile bir muhazzeru min zikrolunur. E, bunun amili vücuben mahsüftür. İyyâke vel esede gibi. Bu aslında be'it nefseke minel esede idi. Be'it kelimesi tahzir mevkiinde hasfolundu. Nefis kelimesi semaan hasfolunup e, mecrur muttasıl zamiri olan kaf mensup munfasıl zamiri olan iyyâkeye tebdil olundu. Min hazif olunup makamına vav getirildi. İyyâke vel esede oldu. İyyâke en tahzife aslında be'it nefseke min en tahzife idi. Burada tahzir mevkiinde amili e, hasfolundu. E, nefis semaan hasfolundu. Car olan min semaan hasfolundu. İyyâke en tahzife oldu demişiz. Evet. Bundan yirmi yıl önce demişiz arkadaşlar. Evet. Muhazzerun min nedir? Ee, şimdi tahzir iki kısımdır. Bir, muhazzerun min olan mef'uldür. İyyâke, e, muhazzer olan mef'uldür. İyyâke vel esede de olduğu gibi. Ya da muhazzerun min olan mef'uldür. Et-tariga, et-tariga gibi. Evet, bakalım. İki nedir? Muhazzerun min olan mef'ulün bihtir ki mükerrer vaki olup mahsuf be'it veya ittagi fiilinin mef'ulüdür. Evet, be'it ya da ittagi. Burada et-tariga, et-tariga'da e, mahsuftur. Bu mef'ulün amili dahi vücuben mahsuftur. Et-tariga, et-tariga gibi bu aslında ittagi, tariga, tariga idi. Muhazzirun min mükerrer vaki olmuştur. Amil vücuben mahsuftur. Manası bu yolda e, e, çok e, haydut var. Tahzir eyleyiniz demektir. Bitti burası. Şimdi sebebini açıklıyor. Tahzir mevkiinde amilinin hazfolunmasının sebebi vakit darlığından dolayı amil zikr olununcaya kadar bir tehlike muhtemel olduğundan mahsuftur. Evet, tehlike geldiği için bir an önce muhatabı uyarmak, sakındırmak için tehlikeden fiil söylenmez. Çocuk sobaya yaklaştı. Soba soba dersin. Soba soba. Çocuğu sobadan koru. Çocuk soba, sobaya gidiyor, sen elini çocuğun tut. Çocuğu sobadan koru demezsin. Ne dersin? Soba soba dersin. Et tariga tariga gibi. Evet. Şimdi şurayla alakalı bir not yazmışız. Ve la tegulu iyyâkel esede diyemezsin. Bakalım iyyâkel esede aslında iyyâke vel esede idi. En aslı iyyâke minel esede idi. Min hasfolunup ıvaz olarak vav gelmiştir. Min hasfolundu, iyyâke vel esede oldu, vav geldi. E, vav'ı da hasfederek iyyâkel esede denmiştir. E, İyyâkel esede dense yani bir şeyden ıvaz olarak gelen şey muavvazun anh ile hasfetmek e, eşezzü şüzüzdür. Yani bir şeyden ıvaz olarak gelen şeyin demek daha doğru olur aslında. Yani bir şeyden ıvaz olarak gelen e, şeyin e, nedir? Hasfi caiz değildir. Yani İyyâke minel esede idi. E, min vava dönüştü. İyyâke vel esede oldu. E, dolayısıyla vav minden ıvazdır. Onun yerine gelmiştir. Böyle e, bir şeyin başka bir şeyin yani yerine gelen e, lafzın hani vav minin yerine gelmiştir. E, bunu hasfetmek nedir? Eşezzü şüzüzdür. Yani şazların en yani kural dışıdır. Tamamen kural dışı, dışıdır. Evet. E, yani ne diyelim son kısmında bir şeyden ıvaz olarak gelen şeyi hasfetmek eşez, eşezzü şüzüzdür diyebiliriz orada. Evet. Burası bu şekilde arkadaşlar. İnşallah anlaşılmıştır. Varsa ilaveleriniz, yorumlarınız e, paylaşabilirsiniz. E, faydalandıysanız e, beğenmeyi, yine ilgili arkadaşlarınızla paylaşmayı, hala abone olmadıysanız ki yüzde altmışlık bir bölüm abone olmaksızın e, videoları izliyor arkadaşlar. E, destek olmak adına abone olabilirsiniz. Kanalımızın büyümesi için, e, beraberce bu dersleri tekrar edebilmek için, daha çok kişiye ulaşması için abone olup paylaşabilirsiniz. Yorum yaparsanız seviniriz. Tek başımıza burada kalmamış oluruz diyelim. Yani muhatabımız yok, canlı dersimiz yok. E, Muhatabımız dinleyiciler ama yorum gelmediği zaman ne oluyor? Havada kalıyor. Yani anlaşıldı mı, anlaşılmadı mı? E, Ne durumda? Yani dersle alakalı fikirleriniz neler? Bunları e, yazın. E, Olumlu ya da olumsuz. İnşallah daha faydalı olmak adına hep beraber bu yolculuğumuz devam etsin. Mef'ulü fihteyiz. Yani rampa çıktık diye düşünüyorum ben. İzmar Alaşeri tefsirde, işte Münada'da biraz rampa çıktık. Kafiyede, kafiye yolculuğumuzda. Şimdi biraz düzlüğe iniyoruz. Düzlükteyiz. Mefuller geliyor. Kolay, gayet basit. İnşallah devam edeceğiz. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.